Herkese selamlar. Mikrofonu unutmuşum. O yüzden de dışarıda çok soğukken çekim yapamadım. Evet, şimdi Köln'deyiz. Dom Katedrali'nin içerisinde. Normalde kafamda buff vardı ama kiliseye girerken takmak yasak olduğu için buff'ı çıkarttım. Şimdi Avrupa'nın en büyük katedrallerinden bir tanesi. Burası gotik bir katedral. Büyüklüğü ve yüksekliğiyle zaten ün salmış. Tabii İkinci Dünya Savaşı'nda bayağı bir hasar görüyor ama ondan sonrasında yeniliyorlar. Şimdi onun iç kısmındayız. Hadi gezelim. Herkese selamlar. Şu an Köln'deyiz. Köln Katedrali'nin önünde. İnanılmaz bir rüzgar var. Şöyle elimle şeyi kapatmaya çalışıyorum ama inşallah çok rüzgar sesi gelmiyordur. Şimdi Christmas marketleri gezeceğiz. İçerinin Köln Katedrali'nin şu anda tam önündeyim. O kadar büyük ki artık ekranlara bile sığmıyor. Kameralar birazcık zor çekiyorlar. Şimdi hadi Köln'ü gezelim. Güzel bir şehir ama bayağı soğuk bir zamanla geldik. Her yerde de çocuklar var. Size onları göstereyim.
Evet, şu an Dom Katedrali'nden çıkanlar. Onlar Christmas Market'e doğru gidiyorlar. Şu anda biz aslında Köln'ün ana merkezindeyiz. Şurası Hauptbahnhof adını verdikleri tren istasyonu. Ren Nehri'nin kenarından şimdi gidiyor olacağız. Şu Dom Forum denilen yer Dom Katedrali ile alakalı bir müze. Eski zamandan kalma ilk halinden bu zamana kadar ki bütün kronolojik sıralamayı burada görebiliyorsunuz. Şurada rakle yapan biri var. İsviçre'nin önemli yemeklerinden bir tanesi. Aslında yemek de denemez. Peyniri ısıtıyorlar ve ondan sonra şarapla birlikte onları ekmeğin üzerine koyup yiyorlar. Şurada bir peynirci ve gene şarapçı var. Şurada Alman ekmeklerini yapan bir dükkan. Karşıda da meyve ile çikolatalı toplar yapan bir yer var. Evet, buraya da Yedi Cüceler ve Pamuk Prenses'le alakalı 1800'lerin sonunda bir heykel yapılmış bir çeşme. Şurada cüceler, şurada Pamuk Prenses. Hepsini de buraya koymuşlar. 3 burada, 3 burada, bir de orada 7. 7 tane cüce ve prenses. Tam Dom Katedrali'nin de arka tarafı burası. Bakım alanının olduğu taraf.
Evet, katedralin arka sokağından girdiğinizde bu alışveriş caddesine çıkıyorsunuz. Sağlı sollu bir sürü ünlü markanın olduğu bir cadde. Elektronik ihtiyacınızdan tutun da kıyafete, lüks markalara hepsi aynı yerde. Tek seferde aslında bir caddenin içerisinde bunları bulabilirsiniz. Katedralin tam arka sokağı. O yüzden de yakın, uzakta bir yerde değil. Boylu boyunca alışveriş yapılacak sağlı sollu bir sürü ünlü marka burada bulunuyor. Evet, şu anda davul ve zurnayla yeni yıl şarkısı çalıyor. Oraya doğru gidiyorum. Köln sokaklarında kesin Türkler yapıyordur diye düşünüyorum. Evet, bunlar kesin Türk. Hey, hey, hey. Evet, bizim Türkler gene <laughs> döktürüyor. Bu arada hazır Almanya'ya gelmişken de yılbaşı indirimlerinden faydalanıp Garmin'in saatini aldım. Yani bayağı aslında Türkiye'deki fiyatın yarısından da ucuza geliyor. Türkiye'de saat 45 bin lira falan. Tax free'ler düşüp bütün fiyatları düştükten sonrasında bana saatin bedeli yanılmıyorsam 12-13 bin liraya falan gelecek. 490 euro, işte 10-14 bin lira, 15 bin liraya yakın bir şey olacak zannedersem. Onu tax free'yi gittiğim zaman alacağım için tam bilmiyorum ama Türkiye'deki fiyatının nereden bakarsanız bakın yarısından daha ucuza saati aldım.
Köln'ün bana tek faydası bu oldu. İşte yılbaşı olunca indirimler mindirimler falan derken kafadan çıkarttık. Şimdi tekrar katedralin olduğu yere doğru geldim. Buradan şimdi gemiye gideceğim. Çünkü saat 1.30 gibi gemide olmamız lazım. Saat 12.30 oldu. Şehrin ana gezilecek yerleri zaten burası. Katedral, alışveriş caddesi, müzelerin olduğu alanlar. Hepsini tek bir yerde aslında gezebiliyorsunuz. Girişte de zaten Christmas Market var. Katedralin yanında. Önemli olan yer de zaten katedral. Şimdi katedrale doğru yaklaştık. Evet, katedralin o muhteşem görüntüsü tam karşımızda. Hafiften yağmur da başladı. Yani çok bir yağmur yağmıyor ama gene bir soğuk var. Akşama doğru kar geliyor, rüzgar falan da feci. Her yer zaten turist ve öğrenci kaynıyor burada. Tekrar Christmas Market'in olduğu taraf yanı hemen merkezde. Çok da uzağa gitmenize gerek kalmıyor. Üşürseniz katedralin içerisine girin. Ondan sonrasında da tekrardan bu bölgeye gelirsiniz. Burada da sıcak şarap, işte kurabiye, kek onlar var. Gene ben ilk geldiğimde biraz kapalıydı. Şimdi bunlar açılmış. Daha böyle gruplar geldikçe tabii kalabalık da artmış. Evet, size Köln'den elveda diyorum. Şimdi gemiye gideceğim. Nehrin olduğu tarafları da gemiden size çekerim. Buradan Düsseldorf'a geçeceğim. Gene Almanya'nın en büyük şehirlerinden bir tanesi. Beğenmeyi, like atmayı, paylaşmayı unutmuyoruz. Abone de olalım. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Evet, burada da bayrakları çizen bir sanatçı var. Böyle kalp şeklinde bayrakları çiziyor. Biliyorsunuz bizim bayrağımız kanla oluştuğu için de bizim bayrağımızı yere çizmiyor. Buraya normal bayrak olarak çantasının üstüne koymuş.
Evet, şurada Gopfel am Dom diye tam Köln Katedrali'nin karşısında bir birahane var. Burada tekli dedikleri bizdeki böyle yolluk gibi küçük ince bardaklarda bira veriyorlar. Şu şekilde bardakları. Buraya böyle işte 200 mililitre falan Almanya'da işte hemen yolluk adı altında bu birhanelerden gelip o yolluklardan içip gününüzü güzelleştirebiliyorsunuz. Buraya gelirseniz içerisi bayağı da büyük. İç kısımlara doğru gittiğiniz zaman yer bulamama ihtimaliniz yok. Birer tane bira, yanına da patates kızartması gününüzü iyi geçirtebilir. Çok da yakın zaten. Şu kısım U yazan yer U-Bahn'ların olduğu taraf. Onun arkası Hauptbahnhof dedikleri ana tren garı. Hatta oraya doğru yürüyelim. Yan tarafımız kilise. Şöyle gelmiş olduk. Merkez zaten. Uzak bir yer değil. Eğer Almanya'da açık bir yer arıyorsanız genellikle Hauptbahnhof'ların içerisinde 7/24 açık bir market oluyor. Çünkü burada gece trenleri de olduğu için o gece trenlerinde illaki bir şey almak isterseniz Almanya'da buraya gelin. En kötü bir şeyler bulursunuz. Yani su, kahve vesaire bulabileceğiniz yerler var. Hauptbahnhof, Bahnhof tren istasyonu, Haupt baş demek. Ana tren istasyonu. Bunun da karşısına içinden geçerek yolun karşısına geçip şehrin öbür taraflarını görebilirsiniz. Evet, gemimizin yanaştığı iç liman burası. Karşı taraf Eskişehir merkezine doğru giden yer. Ve şuradan da yukarıdan gemimize biniş gerçekleştireceğiz. Gerçekleştireceğiz daha doğrusu. Arka taraftan dikkatli bakılınca Köln Katedrali gözüküyor. Normalde buradan gözükürken yakın gibi duruyor ama yürüme mesafesi 45-50 dakika falan. Arabayla da 10-15 dakikada geliyorsunuz. Evet, Köln şehri bu şekilde, artık gemiye geldik. Bir elveda diyeceğiz. Geminin üst güvertesinden böyle şehri göstermek istedim. Şu anda tabi yağmur olduğundan dolayı bayağı bir bulutlu.
Şurada bir köprü var. O köprünün arkasından da ben normalde katedrali görebiliyorum ama tabi burada ne kadar net gözükür o bir muamma. Daha bu kadar aksiyon kameralarını iyi yaptıklarını zannetmiyorum. Şeyle dalga geçiyorlar zannediyordum da bugün ilk defa çıktım şeye. Gerçekten de havuzu ısıtmalı bir şekilde açmışlar. Üzerinden buharları çıkıyor. Yani ufak bir jacuzzi gibi. Hani diyor dilerseniz gelebilirsiniz demişlerdi. Gerçekten de şuradan buharları gözüküyor. Evet, Köln şehri bu şekildeydi. Yürüyerek gezilebilecek bir şehir. Zaten Almanya'nın hemen hemen her tarafında rahat ulaşım koşulları var. Tramvayla da gitmek istediğiniz her yere hemen hemen 5-10 dakikada gidebiliyorsunuz.